Gençlik Merkezi projemiz. Bakın şunu özellikle ifade edeyim. Hepimizin sorunu, sizlerin de çok yakından takip ettiği konu. İlçemizde bir gençlik merkezi yok. Gençlerimizin eğitimden, sosyal hayattan, gençlerin bir araya geldiği ve hem sohbetlerini yaptığı, hem internet araştırmalarını, hem kitap okuma gibi kültürel faaliyetlerini, sosyal faaliyetlerini yaptıkları bir alan yok. Gençlik merkezi birçok ilçemizde var ve 81 ilin tamamında da var. Sadece Gerze'mizde yok. Gençlik merkezinin anatomisi var olma sebebi gençlerimizi kötü alışkanlıklardan korumadır. Ve sosyal faaliyete daha çok ağırlık vermelerini sağlar ve gençlerin de bir araya gelip kendilerini kültürden, sanattan, felsefeden sohbet etme imkanını ve mekanını sağlar. Gençlik merkezimizin var olma sebebi budur. Gençlik merkezimiz ilk adımımızdır. Şunu özellikle söyleyeyim. 24 projenin nasip olur görebilirsek aynı anda beşi başlayacak. İlk beşi aynı anda başlayacak. Harfiyatı, şantiye çalışmalarını her biriniz yakından görün, takip edeceksiniz.